Forget about here. It's a charade. The real deal, my dear man, is tonight. We hop on a plane to Bodrum. You meet some lovely girls, have a wonderful time, and you get to meet the minister. That's where the real deal is made. Tonight. So, for now, let's just play along. Evet. Tuvalet nerede burada? Teşekkür ederim. Yapmışsın yine bir yaramazlık.
Onu da mı duydun? Pes.
Göster bakayım. Of be oğlum.
Görecektin. Kimse kalmamış. Yardım mardım hak getire. Oradan kimse çıkamaz diye bağırıyorlar. Ben çıktım baba.
Peki. Ben ne duymak istiyorum?
Ben hiç gelmedim buraya. Görevdeydim. Seninle hiç buluşmadım. Seninle hiçbir zaman buluşmadım. Seni tanımıyorum.
Aferin.
Sen bir şey diyecek misin?
yirmi dört saat içinde Ramiz'in elinde ne varsa gidecek.
Sonra?
Ondan yirmi dört saat sonra da tarih sekiz Eylül. O gün artık senin günün. Koş koş, geç kaldık.
Oo.
Bizle geliyorsun.
Ee, kaçınız benimle geliyor ha? Ha?
Torunun seni bekliyor.
Dede.
Dokunmamışsın yemeklere. Senin için yaptırdım hepsini. Bak sevdiğin yaprak sarmasından yaptırdım. Etlerin yağlarını aldırdım.
Soyun kurusun.
Hı, ben de onun için geldim zaten. İstiyorsan öldür diye. Bir daha.
Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün.
Gitmeden önce bir düşün istersen Ramiz abi. YANLIŞ SÖZ ÖLDÜRÜR. İyi düşün. Ölsem bile neler yapabileceğimi düşün.
Sen ne biçim bir adam oldun? Sen ne yaptın Kenan, ne yaptın?
Enteresan. Otuz yıl önce aynı soruyu ben sana sormuştum. O zaman ne demiştin bana? Omuzunu silktin şöyle. Yüreğimi dinledim. Yüreğimi dinledim. Şimdi de yüreğini dinleyeceksin mi Ramiz abi? İstersen öldür beni. Git yanına, sarıl torununa. Ama o zaman çocuk ölür. Sen de biliyorsun. Torununa kavuşursan onu öldürürsün. Beni öldürürsen onu öldürürsün. İkimizin de soyu aynı anda kurur. İyi olur.
Sen, sen ne biçim adam oldun böyle? Ha? Seni ben mi böyle yaptım? Seni ben mi böyle yarattım şeytan? Şeytan!
Ya da onu ben yanıma alırım. Yaşar. Ama senden nefret ederek yaşar. Babasını senin öldürdüğünü düşünerek yaşar. Bir gün seni öldürmek için yaşar.
O benim torunum.
Aklını mı dinleyeceksin, yüreğini mi?
Yapamam.
Torunun yaşasın mı, ölsün mü? Dinle yüreğini.
Dede, babamı vurdular. Babamı vurdular.
Ramiz. Ramiz, adaşım. Babanı ben öldürdüm.